Yüzüncü yılı muhteşem bir şekilde kutlayacağız. Alper Başkanımın dediği gibi bu iki bin on dokuz seçimleriyle birlikte yeşeren Millet İttifakı'nın inşallah önümüzdeki yapılacak seçimlerden sonra bütün Türkiye dalga dalga yayılacağını ve bütün on bir büyükşehir başta olmak üzere bütün belediyelerimizde yapılan çalışmalarla devletin ve belediyelerin çok daha iyi yönetilebileceğini gösterip inşallah yapılacak bir değişiklikle seçimden sonra inşallah ülkenin de çok daha konforlu, mutlu bir şekilde insanları kucaklayan, insanlarını seven, insanlarına saygı duyan, onları hakir görmeyen, aşağılamayan bir yönetim şekliyle inşallah yüzüncü yılımıza ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bu büyük güçlü Türkiye'ye hep birlikte erişeceğiz. Geliyor gelmekte olan diyerek hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ve bu eserlerden dolayı da Alper Başkanım'a, emeğe geçen herkese tebrik ve teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.